Vur lan vur. Ah ah, ne oldu? Uzaktan dövüşüyorum. Var mı lan? Var mı lan bana yan bakana? Bir milyon tane attım. Aaaa! Ya motherfucker. <laughs> Cehennem yaptım lan ortalığı. Bugün ne oynayacağız? Bugün Efsane Savaş Simulatörü oynayacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Gülsak'ta Efsane Savaş Simulatörü'de hatırlarsanız yeni mapler gelmişti. O yeni maplerin hepsini bitirmemiştik. Bugün o yeni maplerin hepsinin içinden geçeceğiz. Halayını yeneceğiz. Bunun ne işi var burada? Imk. Ve fark ettiyseniz Kazak Reis burada. Kazak Reis. Bu arada hangi gözlüğü takayım arkadaşlar? Bunu takınca sanki böyle biraz gözüm mavi oluyor gibi ama. Oh, butterfly. Hadi bugün bunu da çek. Gözüm mavi oluyor ama. <laughs> Çok mavi. Mavi mavi mosmave. Gözler boncuk mavi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Abu İzzettin, hatırlarsanız en son nerede kalmıştık? Sonra Wall'da kalmışız. Karşımızda Vikingler var idi. Gene bugün Gap'tan kralla mı kapışsak, ne kapışsak? Önce düşman analizi yapmamız lazım arkadaşlar. Düşman incelemesi yapacağım. Hmm, mızraklı askerler var. beş bin paramız var Kings. Bir Artemis'le alayını tokatlarım kanka. Artemis'le içinden geçirim hepsini. Abi <laughs> Artemis niye bu kadar pahalı ya? Yine burada zekice bir taktik yapmamız lazım. Bir Samurai Giant Osman ve Stoner ordusu abi. Bence alacağım. Yeah, gerizekalı. <laughs> Hayır hayır hayır, aşağı atlamayın, aşağı atlamayın, aşağı atlamayın. Arkadaşlar çok salakmış bu Vikingler. Hadi yavrum Spartaküs'üm benim be. Öf. Mesir macunu ısmarlayacağım sana bak. Yavrum benim, Samurai Giant'ım. Acımadan düşmanların korkulu ya Samurai Giant. Kafasına vurdu hepsinin. Bu kadar kolay olacağını beklemiyordum bebeğimiz. Oha. Bir pantolon gibi. Sanki Minecraft Steve'in pantolonu gibi. Hmm. Bunları da hiç kullanmadık. Bakalım bunlar ne işe yarayacak. Uuu, Butterfly. Arkadaşlar bu da baya güzel bir asker ya. Oh shit. Bir tanesi öldü. Hemen ölüyor mu lan bunlar? Bu arada galiba yeni askerler gelmiş, onlara daha bakmadım arkadaşlar. Onlar da videosunu bu videoya like gelirse çekebilirim ve hala abone olmadıysanız beş bir şekilde abone olmayı sakın unutmayın. Şakocum böyle şeyleri niye unutuyoruz? Bak burada bu videoyu durduruyorum hemen. Yavrum bunları söylemeyi niye unutuyorsun yavrum benim? Hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Şakalına dediği gibiyiz. Abone olmayan delikanlı var mı lan aranızda? Adam olacaksınız lan hepiniz. Kardeşim sen galiba biz kaybedeceğiz bu eli ya. Ben ben çıkayım galiba buradan. Allah. Kaç abi. Repair'ın üstesinden gelemeyecek şey yoktur kardeşim. Repair babamız, çukur evimiz. Bak bak böyle havaya kaldırıyor ya. Bayılıyorum. Yak onları, yak. Yak her şeyi yak. Bir kıvılcım yeter, ben hazırım bak. İstersen öldür, istersen ne ne ne. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Kazandım mı? Kazandım mı lan? Ha? Oha, havacı geliyor oradan, yakarsınız onu. Onu da yakın. Dünyayı yakarız dünyayı. Oha bu ne lan? Oğlum ne mapler yapmışsınız lan böyle. Dört yandan geliyorlardı. Şerefsiz düşman ordusu. Gene hala Artemis alamıyorum. Fuck it. Aha bu. Bu baba. Buradan buraya tokatladık. Al buraya bir Cavalry koyalım. Bayağıdır kullanmıyorduk. Buraya da Babilikko. Şuraya da bir Vlad. Vlad bunları tekte alır mı? Buraya da Halfling ordusu babayın gemine. Hadi bakalım.
Bence burayı tokatlarız. Cavalier gerizekalısı. Abi Cavalier tüm oyunun içine etti ya. İlla buraya bir repair yapıştıralım yani kardeşim. Ah! Hadi bakayım. Hangimiz delikanlı lan bu alemde ha? Kanka şuna acil bir acil. Aa, oh shit the fuck. Balista. Aha! Eroslarımız öldü. Ama Repair hala ayakta. Bunlar da buradan geliyor. İskeletine ve Repair'e kaldık gene. Agacım. Agacım bu sefer yenmemiz zor gibi sankimsi. Oğlum Repair Remi Adanalı galiba arkadaşlar. Repair Adanalı olabilir. İnsanların şişe takmaya bayılıyor kendisi. Oh fuck. Bak acayip mükemmel bir ordu kurdum abi buraya. Pirate var, Pirate Queen var ve Vlad var. Yani bunlar da yenilirse artık bırakalım gidelim yani. Düşme sakın düşme sakın düşme sakın düşme. Oo Vlad. Kaza tutturdu şerefsiz Vlad. Hadi yavrum be. Ama Pirate Queen çok yakınsın sınıra. Düşersin falan. Karasakal öldüğünü sandım bir an. Niye şey yapıyorsun? Korkuyorum kardeşim ya. Aldık abi. Rahat aldık. Rahat aldık abi. Mis gibisiniz lan. Mis gibisiniz. Ağlamak için kendimi zor tutuyorum. Oğlum Pirate Queen'e aşığım ya. Yemin ediyorum mükemmel bir şey ya. Hadi gidin şu balistların içinden geçin bebekleri. Onlara kimin kral olduğunu gösterin. Tekme attı lan. Baliste tek atarsın sen. Ondan şüphemiz yok. Vur bakayım abisine. Oy bebeğim benim. Ya hadi vur. Helal. Bunu bu sefer tek tek. Oh be sonunda. Anasını satayım alabiliyorum abi Artemis'i. Al Artemis'i baba. Düşünsene tekte geçiyormuşum Artemis'le. üç tane cheerleader. Hacıya dünya gelse şey yapamaz lan. Bak bak. Aa dur maske cheer'lar var ama sıkıntı. İşte bu. Artemis aşkım. Artemis aşkım. Yardır aşkı toşkom ya. Yardır Allah geçmek istemiyorum aslında. Artemis aşkı toşkom yardır. Oğlum bayılıyorum şu askere ya. İçinden geç hepsinin. Yersin onları sen yersin. Kralın bile içine etti bak. Allah masketerler çok vuruyor oradan. <laughs> Helal. Oğlum mükemmel lan. Hadi yavrum, hadi yavrum. Hasi. Böyle saçmalık olamaz. Hayır. Son bir asker kala. Son bir asker kala Artemis G G. <laughs> Ya. Cheerleader intihar etmeye başladı. Fuck. Bu sefer Artemis'in yerine ben geçiyorum. Artemis'e inanıyorum arkadaşlar. Artemis'im. Biz Artemis'iz lan. Biz Artemis adam olacaksın. Bak arkadaşlar şöyle ön, ilk önce maskecileri göndereceğim abi. Hiç hiç şey gerek yok. Siz gelin şimdi. Siz gelin lan. Adam mı kesildiniz lan başımıza? <laughs> Oğlum bu askere bayılıyorum. Aşkı toşkum benimle evlenir misin? Artemis'cim kazandık abi. <laughs> Mükemmeldi ya. Oo. Hardcore. Burada Kübit ordusuyla kapışalım hadi. Ha gayrı bakalım nasıl bir şey olacak. Çok ilginç bir şey olacak. Kübitler. Full kübit ve cheerleader bastım abi. Aa dur, samuraylarımın blok etme özelliği vardı derken.
Git yavşa, git yavşa. Git ya, Allah Allah. Skeletonlar burada sıkıntı. Skeletonlar sıkıntı. Ben o yüzden şuradan skeletona ateş etmem lazım diyordum ki. Skeleton archer'lar sıkıntı baba ya. Oh! Oha, şaka maka. Bayağı aslında yok ettiler, bir dakika. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bir tane cheerleader'ı azalt, onun yerine şuraya bir okçu alayım. Şu okçuyla birlikte arkadaşlar bir şu skeletonları avlamamız lazım. Misal şuraya atsam. Şuraya bir tane skeleton hop at bakayım. Ha gayret, işte bu be. Tamam, hop bir tane daha. Şöyle bir tane daha ortanda, süper. Şuraya da bir tane at abi. Nerede o? Hop şöyle attığım zaman Aim King. Eren bu. <laughs> Şuradan da bir tane koyduğum zaman tamam abi, kazandık abi. Lan şerefsiz, git lan oradan. Git lan oradan. Git oradan. Tamam, aldık abi. <laughs> Evet, burada Azrail'lerin sevişmesini izlerken iyi. Ama dur ya, yol kenarında değil bunlar. Bunların yol kenarında olması lazımdı. Atlayın aşağı yavrucuğum. Mükemmel bir win. Eğleniyorum bu oyunda ya. Burada ne var? Oha, adamlar kale dikmiş bebeğim. Kaç para? Az para vermiş lan bir de kaleye göre. Bak üç tane Snake Archer'la dünyayı fethedeceğim. Al. Bunu siz istediniz, al. üç tane Snake Archer. Ne yapabilirsiniz ki lan şimdi he? Ne yapabilirsiniz? Yürüyün yavrum, yürüyün. Yürüyün yavrularım, bak şarkı bile söylüyoruz ya. Şarkı söyleye söyleye. At abisini ha. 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 <laughs> Ne oldu lan ha? Adamdınız. Adamdınız lan, delikanlı mısınız lan? Şunları şöyle ortanda bir tane yapıştır baba. Lan cheerleader'lar biraz banda basın. Salaklar intihar mı etti, ne yaptı? Hop şöyle bir tane yukarı. O ayağından yakalattım. Helal. Şimdi bayağı yukarıdan atmam gerekiyor. Aa, menzili yetmiyor. Selam gençler. Şuradan bir ok yollayayım da beni rahatsız etmeyin lan. Oğlum oraya gitmiyor. Aa yaklaşıyor. Hadi düş lan. Düş lan şerefsiz kral. Düş lan. Düş. Oh ye, biri düştü, biri düştü. Biri düştü de şu yukarıdakiler sıkıntı. Hoppa. Sonunda. Sonunda helal. Yılanlar beni hiçbir zaman yanıltmadı ya. Adam gibi adam bunlar var ya. Bunlar var ya. Bak bu bu. Al popona bir tane yılan atayım sen. Allah. Oga bu ne lan? Oha. İstanbul'un surlarını yıkmaya gelen. Bunlara Five Oak Archer'larla ben çok güzel bir cevap verebiliriz arkadaşlar. Şöyle Five Oak Archer ordusunu yapıştır Kings. Hatta birini de biz geçelim. Şöyle hop diye bir tane bak. Allah dur dur dur, bunlar riskli. Şuradan şöyle atabiliyor muyum Kings? Salak düştü zaten direkt. Var mı lan burada? Allah, adam oradan bakıyor lan. Her türlü aldık abi. Mükemmel bir şekilde aldık. Çok kötü yapmışlar bu map'i. <laughs> Hurdahaneye döndü burası. Ay shit. Ne oluyor lan? Dur dur. Kaç lan kaç. Salaklar birbirlerini patlatıyor ya. Patlayayım mı lan sizi? Çünkü yüz keserim ha.
Kendi askerimi patlatmaca keyif. Şurayı izle, ben bu oyunu kazanırım kanka. Hop diye şöyle. <laughs> Ya bu da düştü ya. Bunlar saçma sapan. Kazandık mı? Oga, bu ne lan? Diablo'nun ordusu gelmiş. Skeleton ordusu yapalım mı lan? Çok ilginç bir şey yapacağım. Bunlardan çok fazla koyabiliyoruz ya. Bazen çok işe yarayabiliyor. Al. Woohoo! yüz bin tane skeleton versus düşman askerler. Hadi bakayım lan, hangimiz delikanlı ha? Bunlar hayatta yenemez on vampirler. Bak direkt bir de kafasını bulandırıyor, bir şeyler yapıyor ya bu skeletonlar. Güzel güzel. Çok çok az şeyimiz var. Helal lan. Allah, toplar çok sıkıntı. Yaklaşırsak toplara iyi de. Evet, buraya geçene kadar topları yenmek çok sıkıntılı olacak. Ve hala yaklaşamadık. Oy, oraya bir top koyarsa hepsi gider abi. <laughs> Kanka böyle şey yapma ya. Bir top koyduğun hepsi G G. Aa, birbirlerini patlıyorlar. Hadi ha gayret. Yaklaştı. Bir tane yaklaştı. Yaklaşan hepsini alır abi. Alır abi hepsini. Patlatın lan birbirinizi. Süper. Süper, aklını çeldi onun. Bir tane skeleton versus. Bir tane kaldı. Kaç lan buradan. Kaç buradan, kaç. Ananız. Oha, başka skeleton canlı var mı? Nerede lan canlı varsa? Kalk lan buradan. Kalk buradan. Kalk. Aşağıda kalmış. Nerede oğlum bu? Kalkman lazım. Yavrucuğum. <laughs> Altta ezilmiş bir skeleton var lan şu an. Oğlum bu ölmüş mü? Ne yapmış böyle? Oğlum bu ölmüş ki. Aa, ölmemiş. Kalk. Oğlum burada çok fazla skeleton var altta kalan. Bunlar ayağa bir kalksa var ya. Kalkın lan. Yaşayan ölüler. Kalkar. Aa! Aa! Kalk! Kalk! Kalkabilirsin. Aa! Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Kalk. Kalk. Yes! Özgürlüğünü alan bir skeleton versus bir top. Çok zor gelmişti buralara. Aha, top attı abi. Hadi biraz şöyle yanına gideyim. Biraz yanına gideyim. Aldım abi. He he, gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Ha. Gel buraya. Ha. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? <laughs> Çok çok sürpriz kazandık ha. Burada yine repair show yapacağım ama bunlar var. Bu şerefsizler var. Şöyle bir şey yapalım. Bakalım ne olacak. Pumpkin Catapult versus Cheerleader'lar. Güzel bir şey oldu aslında. Oha, baya güzel bir şey olmuş. Oha! Oo, oo, oo. Gene gene aynı şey oluyor bak. Oha, biz bunu hep yapalım lan. Yapma be. Aga ya. Oğlum üç tane skeleton kaldı şurada be. Ben bununla kazanırım abi bu eli. Cupid. Tamam, bir tane Cupid alayım buraya. Cheerleader'ları da şuraya bas. Buraya yansımasın. Oo, mis. Mis baba. Cupid'li şöyle diye koyduğumuz zaman çok uzağa gitti. Çok uzağa gitti. Süper süper. Bu ne kadar uzağa atıyor ya. Ne ara yandın lan sen?
Oha! He! Tek sadece bununla kazanmam yok mu peki? Aha bunu da aşk ettim baba. La önüne dön salak. Süper lan.
Yo, yo.
Ne diyorsun lan sen deli?
Yo.
<laughs> Manyak çıkarttı sesine bak. Gelin lan. Ay yanmam. Yandım. Yandım anam. Yandım anam. Yandım anam. Allah geliyorlar. Atmayın lan bana bir şey. Lan çabuk. Allah geldi geldi burada. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Aynen ne avradını. Lan aşk ol lan. Aşk ol lan birine bırak beni. Bırak beni aşk ol. Aha aşk oldu aşk oldu aşk oldu. Sal sal sal. Sen de aşk ol. Sen de aşk ol birine. Sen de aşk ol. Oho H S. H S vurdum. Cana bak Allah aşkına. Ananı bunu böyle koyduğum zaman alayınızın içinden geçirim işte böyle. Bunu da böyle koyduğum zaman yes. Bunun ilacı bu muymuş lan? Oha. Oha. Ha, ha gayret yavrum. Ha gayret. Dur seni patlayayım. Lan Muhittin ha? Şaka he şaka falan. Hop. Oho, oha son patlatma efsane oldu. Beyinde patlat. Oo arena ha. Arena K F C mi? Alayınıza Artemis B S S yapalım mı lan? Ortaya bir tane şunu koyacağım. Al lan. Ve siz V S Reaper ama. Alayınızı tokattırın, ben Reaper'e inanıyorum. Hadi bakalım hangimiz delikanlı lan bu alemde? Reaper acımadı gene. Reaper her türlü aldı baba. <laughs> Hatta oraya iki tane Reaper de koyabilirdik biliyor musunuz? Bunlar ne lan? Aa sıkıntı bu. Bu sıkıntı. Ama alır ya Reaper aşkı Toşko. Reaper aşko. Yardır aşko. Hayır. Hayır. Çok demeye çaldı sanki bir yan ama. Bunun üstesinden gelebilirsin Ripişko. Ripişko yapabilirsin bunu Ripişko. Ne oluyor şu an burada? Ripişko Kings. Çabuk Kings. Öleceksin ama. Aha. İçinden geç onların, içinden geç. Ripişko'cum vur yavrum. Son bir, son bir tane daha mükemmel. Ripişko'ya aşığım Ripişko. Ben tüm askerlere aşığım galiba. Bunların elleyelim aşko. Bunları pumpkin'le yeneceğim ya. Yenebileceğimi düşünmekteyim. Ha gayret bebelikko. Ha gayret yavru kuşum. Bas cheerleader abisinin golüsü. Allah. Hay babanın gemi. Şöyle yapacağım. Vur lan vur. Ah. Ah. Ne oldu? Uzaktan dövüşüyorum. Var mı lan? Var mı lan bana yan bakana? Var mı lan bana yan bakan? O kadar çok attım ki bunların düşmesiyle benim kazanmam lazım artık bu oyunu. Bir milyon tane attım ama. Aaaa! Ya motherfucker! <laughs> Cehennem yaptım lan ortalığı. Kazandım mı? <laughs> Kazandığımdan haberim bile yoktu oysa ki. Mükemmel.
Well done. Kazanmışız. Back to menu. Aa, butterfly. Bu arada bana map yapın demiştim ama bilmiyorum. Onları nasıl bulacağımı da bilmiyorum. Yeni asker geldi diyorlar abi. Nerede yeni asker ya? Onu ben bakayım bir. Buraya gelmedi galiba. Gizemli asker gelmiş arkadaşlar galiba. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hala abone olmasanız benim şekilde abone olmalısınız. Daha çok Efsane Savaş Simulatörü videosu için bu videoya like atmayı unutmayın. Şaka demek istediğim bir şey var mı bebeğim?
Öpüyorum bebeğim.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.